Hazır mıyız gençler? İntikam zamanı geldi. Hazır olun. Çünkü geri dönüşümüz muhteşem olacak. Gecenin karanlığından sabahın ilk ışıklarına adım atarken içimdeki ateşi yavaş yavaş yeniden yakmaya başladığımı hissedebiliyorum. Bunu başarmam için küçük ama emin adımlarla kendime bir yol haritası çizmeliyim. Eski formuma geri dönmem gerek. Bu koşu sadece bir egzersiz değil, içimdeki savaşa karşı bir meydan okuma. Her adımda zihnimin derinliklerindeki belirsizliklerle yüzleşiyorum. Bazen bu adımların beni nereye götürdüğünü bilmiyorum. Ama her adımda bir şeyleri geride bırakıyorum. Bu sabahlar içimdeki sessiz çığlıklarla yüzleşme zamanı. Koşarken nefes alışverişimde bile kaybolmuş benliğimi bulmaya çalışıyorum. Bu, kendime geri dönmek için yeni bir şans. Gençleri hayalleri için çalışırken görmek beni eski zamanlarıma götürdü. Deli gibi sahada yatıp kalktığım zamanlar. Kafamda basketboldan başka hiçbir şey yoktu. Nasıl daha iyi olabilirim sorusu ve bu soruya cevap arayışımla geçti onca yıl. Peki kendimin en iyi versiyonu olabildim mi? <laughs> Daha yaklaşmadım bile.
Bu antrenmanları yapmak sadece vücudumu değil, ruhumu da yeniden şekillendiriyor. Her çalışma içimdeki şüphe ve korkuları yenmek için yeni bir fırsat. Bu antrenmanlar kaybettiğim tutkuyu yeniden kazanmak için bir araç. Her zorlukta bir adım daha atıyorum. Ter sadece vücudumdan akan bir sıvı değil, İçimdeki kararlılığın ve mücadele azminin bir göstergesi. Biliyorum ki bu yolculuk sadece fiziksel değil, zihnimdeki karanlıkları da aydınlatmam gerekiyor. Sahada sadece kaslarım değil, zihnim ve ruhum da yeniden doğacak. Sessizlikte otururken içimdeki fırtınayı dindirmeye çalışıyorum. Zihnimde yankılanan şüpheler, korkular, hayal kırıklıkları. Hepsiyle yüzleşiyorum. Derin derin nefes alıp verirken sadece bedenimi değil, ruhumu da temizlemeye çalışıyorum. Zihnimi berraklaştırmak, her şeyden arındırmak zorundayım. Düşüncelerimin geçmişin izlerinden kurtulmasına izin vermeliyim. Bu yolculukta en büyük savaşın kendi içimde olduğunu biliyorum. Duygularımla, korkularımla, geçmişteki hayaletlerle mücadele ediyorum. Sadece daha iyi bir basketbolcu değil, daha iyi bir insan olmam gerekiyor. Kendimin en iyi versiyonuna dönüşmeliyim. Fiziksel olarak çok çalışıyorum. Bundan şüphem yok. Fakat zihnimi yeteri kadar geliştirmek için çaba harcamıyorum. Sadece güçlü bir vücut değil, güçlü bir mental de en az o kadar önemli. Belki de daha fazla. Kendimi ne kadar geliştirirsem şu an zorlandığım her şeyi geride bırakmak o kadar kolaylaşacak. O zaman bu yolda başarıya ulaşabilmek için hedefler belirlemem gerekiyor. Nedir benim hedeflerim?
Duvara asılan her not bir sözleşme gibi. Kendime verdiğim bir söz. Bu cümleler sadece kelimeler değil, İçimde yanan ateşi yeniden alevlendirmek için birer hatırlatıcı. Her sabah bu notlara baktığımda neden başladığımı, nelerden vazgeçtiğimi hatırlıyorum. Her bir kelime beni daha önce hiç olmadığı kadar kararlı ve odaklanmış hale getiriyor. Bu sezon sadece bir oyun oynamayacağım. Kim olduğumu, ne için savaştığımı, ne kadar ileri gidebileceğimi göstereceğim. Bu hayatımın en büyük savaşı olabilir. Ama ben hazırım. Yeniden inşa edilen ben sadece sahada değil, her adımda, her nefeste parlayacak. Her ter damlası, her zorluk, her antrenman beni daha da güçlü yapacak. Artık eski ben yok. Yalnızca hayallerine inanan, hedeflerine odaklanan ve hiçbir engelin onu durduramayacağı yeni bir ben var.